Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle beraber Rabia var yanımda ve e, piknik yapacağız. Nohutlar yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Yanımızda da kedi var. Şimdi bırakacağız yuvasını ama.
Evet. Hemen nohutlarımızı alalım arkadaşlar.
Çok huysuz bir kedi ama çok seviyorum ben.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel.
Al nohutları. Arkadaşlar nohutlar.
Al. Bak işte bebiş.
Bakın. Bu benim kedim bu arada arkadaşlar.
Evet. Eğer kancık dişi e, doğurursa Lina bana da verecek.
Evet. Hem de iki tane.
Gel. Gel ablam gel.
Arkadaşlar Samandağ'da yaşayanlara e, Samandağ'da yaşayanlar adresini versin. E, yani tabii bunun büyümesi lazım. Sizlere de yavru gönderebilir mi isteyenler?
Bak.
Hatay Samandağ'da yaşayanlar.
Arkadaşlar bakın bırakıyorum. Lina bırakacak, onu çek.
Hayır, hayır, yuvasına bırak.
He, yuvasına bırakacağız.
Aldık nohutları.
Arkadaşlar.
Gidiyoruz şu an.
Evet.
Uhu! Arkadaşlar bir sürü nohut aldık bakın. Şimdi piknik yapmaya gidiyoruz. Şimdi bizim paranormal paranormal olaylar yaşadığımız bir yer var. Oraya piknik yapmaya gideceğiz. Nohutlar yiyeceğiz falan.
Arkadaşlar gelin bir yuvasını göster Lina.
Yuvası arkadaşlar.
Şimdi bırakıyorum.
Bırak. Evet bıraktık.
Gelin hadi arkadaşlar.
Gidelim.
Elimi kanattı ya.
Bir şey olmaz. Ama mikrop kaparsın ha. Bak orası oraya bir yuva yapmış. Oranın altına giriyor. Hiç gözükmüyor. Neyse hadi gidelim.
Çumalat be.
Mikrop kaparsın. Kuduz aşısı olmak zorunda kalırsın.
Al bakalım.
Gidiyoruz şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar her e, biz orada bir kere kara yılan görmüştür abi ya. Aşağı iniyoruz şu an. Bakın bir dakika şöyle bir yere gidiyoruz. Bakın. Böyle bir yer. Aşağı iniyoruz şu an. Her an yılan çıkabilir arkadaşlar. Burada çok fazla yılan oluyor. Evet, bizim paranormal olaylar yaşadığımız orman.
Yine hani çekmiştik ya.
Hı.
Onları siz al, şey yap, kurdun mu bunu?
Yok.
Kurmasaydın ya onu.
Neyi?
O video çektiklerimiz.
Zaten koymadım ki.
Tamam, koyma onları. Sil onları.
Zaten bir sürü küfür ettik o videoda.
Tamam. Bunları
Hı?
bak. Onu şey etme bak. Sil onları.
Yok yok.
Sildin değil mi?
Yok, eklemedim ki zaten.
Ekleme de sil.
Ay Rabbiş, ben oraya çıkmaya korkarım. Burada yapalım pikniği. Şurada yapalım, şu çamın dibinde. Ben korkarım oraya gitmeye. Arkadaşlar bakın. Şuranın şu tepesine çıkacağız. Biz oraya çıkmıştık.
Arkadaşlar nereye çıkalım? Gel Lina şuraya çıkalım. Şu tepe var.
Saçmalama. Hayır hayır.
Niye?
Ya orada çok fazla paranormal olaylar yaşadık. Bak şurada yapsak ne güzel olur.
Orada da yaşadık.
Bir şey olmaz. Burada çok fazla yaşamadık. Ne oldu lan?
Kedi tırnağım battı. Burama.
Arkadaşlar kedi her yerine batırdı Rabia'nın şeyine.
Aman kanıyor. İşte. Elim de kanıyor arkadaşlar.
Vallahi. Arkadaşlar kuduz, kuduz aşısı olacak mecburen Rabia. Gel.
Elim çok kötü değil.
Gel gel. Sanki örümcek ısırık gibi he. Gel.
Arkadaşlar bize yaklaşana bunlar sıkacağım.
Arkadaşlar bir tepeye tırmanıyoruz şu an. Ve de benim kameram hiç bu kadar iyi çekmemişti.
Evet lan. Bu kadar iyi çekmemişti Alina.
Aynen yani böyle havanın durumundan falan böyle güzel çekti. Hadi gel Rabbiş.
Lina!
Rabbiş gel hadi. Koş bir anda gel.
Alina. Aa!
Ne oldu ya? Ne oldu? Rabia ne oldu?
Diken bastı.
Her an batabilir ki yani. Doğadayız arkadaşlar. Bakar mısınız?
Geliyor buradan yemek.
Nerede yek?
Gel ben biliyorum.
Bekle dur bekle. Allah!
Gel.
Oraya çıkacağız deme.
Çıkacağız.
Niye? Orada çok fazla paranormal olaylar yaşadık.
Tabii ki de oraya.
He, oradaki kiremitlere oturacağız.
Hı hı.
Gel. Nereye? Bir şey diyeceğim. Eski keçileri yaydığımız yerler, yere gidelim. Hem orada manzarayı izleriz.
Gel otur.
Arkadaşlar şimdi nohut yiyeceğiz.
Hmm.
Dur. Hayır ters oturalım. Buradan bizi kamera çekmiyor. Hı. Evet şöyle.
Nohutumuzu koyalım arkadaşlar.
Evet nohut.
Allah. <laughs>
Evet nohut. Yiyorum. Şöyle bir şey.
Arkadaşlar nohut sevenler abone olsun.
Orada böyle nohut diyorlar mı bilmiyorum.
Bilmiyorum yani.
Arkadaşlar siz böyle çiğ nohut yiyor musunuz? Biz çok seviyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Aa ikili çıktı bende.
Hı hı. İkili çıkana iki, iki bebeği oluyormuş.
Hı.
İkiz bebeği. Ben de nohutta ikiz bebe ikiz çıkıyor. Sonra şeyde domatesten e, domateste ikiz çıkar. Her şeyde ikiz çıkar bende.
Hı hı.
Erikte bile ikiz çıktı bende.
Çıkar ki zaten.
İkiz çıkan şeylerle ikiz çocuğu olmuş.
Hmm.
Bir erkek bir
Ses geldi.
Hı, bir erkek bir kız olmuş. Sen ismini ne koyarsın?
Bir kız bir erkek olsa ama.
Hı hı.
Kız olsa Almina koyarım. Erkek olsa e, Çınar koyarım.
Hmm. İyi. Kız olsa Elma da mı?
Hmm. Almina.
Almina.
Hı hı.
Hmm. İyi. Güzelmiş. Hı. İki tane da geri gitti. Hı. Bak. Bak. Bırakın. Oraya gitti. Oradaki buraya geldik.
Tamam. Bakın.
Arkadaşlar siz de yiyin nohut.
Evet çok sağlıklı.
Çok güzel. Evet arkadaşlar çok güzel. Kendi ellerimizden ekiyoruz arkadaşlar böyle çok.
Hı hı.
İşte arkadaşlar bunun gibi. Bunun gibi arkadaşlar bunun kurumuş halini toprağa ekiyoruz. Topraktan da tam bu kadar oluyor. Sonra onu yiyoruz.
Hı hı. Evet. Arkadaşlar bakın şöyle. Bu tabi pek olmamış.
<laughs>
Yiyoruz.
Arkadaşlar biz bunu nasıl bitireceğiz? İnanamıyorum. Arkadaşlar bunu yiyoruz yiyoruz ama akşama çok kötü e, gazımız gelecek.
Bitirmeyeceğiz ki. Hı hı.
Biliyorsanız.
Arkadaşlar bakın nohut nasıl yenilir size onları göstereceğim.
Aa, ikili çıktı. Bir tanesini yedim.
Arkadaşlar bakın nohut nasıl yenilir onu göstereceğim. Şimdi böyle aldınız ya. Bakın şöyle bir şey zaten. Şöyle elinizde patlatıyoruz. Şu anda böyle içindeki nohutu alıyoruz.
Arkadaşlar bakın böyle yapanlar da var. Bak patlıyor. Şuraya, şuraya.
Çekirdek.
Hı hı.
<laughs> Çekirdek mi? Şu an biz evin merdivenindeyiz.
Evet arkadaşlar. Yukarı manzaraya gidecektik ama şey yılan falan olur diye biz gitmedik.
Evet. Çünkü orada bir kere kalan kara yılan görmüştü Rabia. Arkadaşlar bizim burada çok fazla kara yılan var. Her yerde kara yılan görüyoruz.
Evet. Arkadaşlar yarın tatil ya, kuzenlerimiz gelecek.
Evet, cumartesi günü.
Oynayacağız. E, yarın.
Evet.
Arkadaşlar arkadaşlar bakın.
Bugün ayın kaçı ya?
Bugün ayın bilmem.
yirmi beş, yirmi üçü mü? yirmi dördü mü?
Galiba öyle bir şeyler. Arkadaşlar yarın Kemal, Güldane hep dört çocuklar. Ceyda en küçükleri, ikincisi Ömer, iki küçüğü Ömer.
Hı hı.
Sonra en büyükleri Kemal diye bir tane kuzenimiz var o.
Hı hı.
İkincisi Güldane.
Evet.
Üçüncüsü.
Orta, ortanca Güldane.
Evet arkadaşlar. Güldane'nin daha küçüğü Ömer. Ömer'in daha küçüğü Ceyda. Ceyda'nın küçüğü yok zaten.
Evet.
Dört, dört kardeşler.
Hı hı.
İki tane anne baba altı.
Falan itoş var.
Arkadaşlar yarın biz yine gideceğiz. Halamgile oradan şey toplayıp geri geleceğiz.
Arkadaşlar bu arada, bu arada arkadaşlar bunları, bu nohutları halamgilin bahçesinden aldık, tarlasından.
Güler halamgil.
Evet. İsmini verme lan.
Güler değil değil Esma.
Vermiyor ismini. Herkes duydu ki zaten söylediğini.
Hmm.
Arkadaşlar ben nohut bazen seviyorum, bazen sevmiyorum.
Evet arkadaşlar dedim. İlk nohut koparınca hayır sevmiyorum dedim. Sonra yedi bir tane hemen tükürdüm.
Sevmiyorum. Tükürdüm.
Tükürdü sonra yemeye başladım ama.
Hayır bak Güldane Gil getirdiğinde hiç yemedim, sevmedim. Böyle bir tane yedim hemen tükürdüm ama şimdi seviyorum. <laughs>
Evet. Bayağı oldu. Nohut yemiyoruz.
Evet. Midemiz nohutu özledi arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar karıncalar nasıl çıkıyor?
Evet, bir sürü karınca geldi buraya.
Şunu da şöyle bekle koyak. Ayağını koyma. Bunu almaya geldiler onlar.
Arkadaşlar bizim evin penceresinin önünde bir tane böcek ölmüş. Ben öldürdüm. Böyle şu kadar falandı böcek. Sonra bir, bir saat sonra falan bir baktım orayı karıncalar basmış.
Arkadaşlar beş altı tanesi geliyor. Bir tane küçük parçaya alıyorlar.
İşte.
Onları yuvasına götürüyorlar. Kışın çıkarıp yiyorlar.
Evet. Evet.
Arkadaşlar biz domates konservesini yapıyoruz ya.
Ne?
Domates basıyoruz ya konservesini.
Evet. Evet.
Onun, onun gibi arkadaşlar biz de onu kışın çıkarıyoruz. Yiyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar size taş, taş göstereceğim. Hazır olun.
Ben göstereyim ha. Bu değil. Hı hı.
Elmas gibi değil.
Elmas gibi arkadaşlar bakın. Arı geldi şu an.
Ve
Gözükmüyor.
arkadaşlar bakın tüm elmas.
Durun. Niye görünmüyor? Güneş geldiği için. Öyle pasparlak bir taş ama görünmüyor şu an. Bak karıncalar aşağı indi. Boğazıma durdu arkadaşlar. Lan dur yavaş öküz.
Burası bitti. Şu an.
Ben yemeyeceğim yeter.
Al.
Ben kamerayı güzel bir yere dayayacağım.
Hı.
Yok ya orası buradan düşer, şuraya dayayacağım. Hı. Tamam.
Otur oraya. Otur nohutun üstüne. Otur otur otur.
Ne, oturdum yani.
Topun ağrımasın.
Ah arkadaşlar kolum takıldı.
<laughs> Arkadaşlar,
Arkadaşlar, arkadaşlar biz dağlıyız. <laughs> Bu yüzden yani siz böyle çiğ nohut yemiyorsanız yani biz böyle yiyoruz. Aa, bana da ikiz çıktı. Bakın.
arkadaşlar biliyor musunuz ikiz çıkanların her şeyi ikiz doğuruyormuş.
Hı hı. Kaç defa söyledin abi ya. Herkes anladı zaten.
Evet sus. Murat amcam geliyor. Anneanne de. Anneanne.
Anneannem geldi.
Anneanne. Murat amcam geliyor arkadaşlar.
Evet, Murat abim geliyor.
Kapıyı açıyor.
Kezek. Ay ben yemeyeceğim artık ya.
Tam otur şurada.
Midem bulandı dur.
Otur şurada.
Hı? Tamam geldi. Murat abim geldi. Video açık. Nohut yiyoruz. Teşekkürler. Ay ben niye kopardım, yemeyecektim ki.
Amcam polis.
Murat abim polis bu arada. Aa, bu da ikiz çıktı.
Silahını
Bak ikiz.
ye bitir onu bari.
Yok o. Aa bak bir tane bir tane.
Hem çıkar onu. <laughs>
Hmm. Yapma. Arkadaşlar benim kameram hiç bu kadar güzel çekmiyordu. <clears throat> Şimdi neden bu kadar?
Evet arkadaşlar böyle çok güzel böyle doğayı falan böyle göstermiyordu. Bulanık gösteriyordu.
Evet, şimdi çok güzel çekti ama.
Evet arkadaşlar. Yine nohut yedikten sonra nereye gidelim?
Yol boyu yapalım. Yok, oradaki paranormal olaylar yaşadığımız yere gidelim. Şimdi mi?
Hem diyorsun, hem diyorsun, hem de gitmiyorsun.
Ya korkuyorum çünkü popom yemiyor. <laughs> Hadi gidelim. Gidelim mu?
Gitmiyor.
Bu videodan sonra biz fotoğraf çekinelim Rabbiş.
Hı hı.
Bugün gerçekten kamerama teşekkür ederim.
Hı.
Çok güzel çekti gerçekten bizi.
Evet arkadaşlar. Önceden hiç böyle çekmiyordu arkadaşlar. Gerçek cidden bize.
Evet. Yani video görüntüleri, yani video kalitesi çok düşüktü.
Arkadaşlar Lina da oturmuş nohutlara.
Ne yapayım ya? Sen mi dedin nohutlara otur diye?
Otur otur otur.
Oh, yoruldum. Bakın arkadaşlar nasıl bir sopa buldum. Arkadaşlar.
Aa!
Arı. Arkadaşlar buraya kimi atmak isterdiniz? Kimi atmak isterdiniz? Vallahi ben
Ben ne yapmak istediğimi biliyorum, şeytanı.
tabii onu herkes atmak ister de ondan başka yani. Ondan başka.
Ha, yılan.
Hayır, hayvan değil. İnsan. Sevmediğim birisi.
Atmam.
Vallahi benim çok fazla var.
Benimki de var ama atmam. Hayır. Niye? Çünkü günah. Benimle evlenir misiniz? Ne?
Benimle evlenir misin? Şimdi erkekler gerçek sanacak. <laughs> Benimle evlenir misiniz diyor. Erkekler gerçek sanacak şimdi.
Ya şaka şaka. Sadece o nohutu şey deyin. Erkekler izler mi ki bu böyle kus kalemi şeyler?
Tabii ki izler.
Erkekler izlemeyin lan, kadınlar izlesin.
<laughs> Ya sus ya sus. Alınacaklar şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz, on, iki, on üç,
Estağfurullah.
Arkadaşlar şimdi size kar yağdıracağım. Bugün gerçekten kamerama çok teşekkür ederim. Çok güzel çekti bizi. Bu videoyu kesinlikle YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. <laughs> Oktay, Oktay, Oktay. Attım sandınız değil mi? Attım sandınız. Bu pohur mu? Yok be, değil, değil mi?
Pohur değil o be.
Aynen pohura. Pohura benziyor da. Bakın arkadaşlar göstereyim size. Ay dur, koparamadım.
Pohur değil arkadaşlar.
Evet. Pohura benzettim. Pohur da buna benzediği için yani.
Arkadaşlar bu durun bir
Ah götüm.
bu <laughs> Ispartalı, ben dağlıyım.
Ben de dağlıyım.
Artık dağlı oldu.
Evet, Ispartalıydım ama şimdi dağlıyım. Dağlıyım, her yere çıkıyorum. <laughs> Ya şimdi benim bir tane atım olacak yavru. Ona bineceğim, her yere gideceğim valla.
Süslü at var ya ondan.
Hmm.
Git kediyi gelsin sever.
Yok ya, hayır. Beraber gidelim, beraber.
Tamam. Bunu ben gidince bize götüreceğim.
Tamam. Hadi gidelim.
Ya bu, burada kalsın, ben gidince bize.
Tamam tamam hadi. Arkadaşlar doğaya bakın. Tam bir doğanın içinde yaşıyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel çekiyor kameram.
Evet. Arkadaşlar kamera
Ay ne oldu yüzümüze? <laughs> Yüzümüze.
lan cadı mısın lan Lina?
Cadı! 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 Arkadaşlar ca- cadı olduk arkadaşlar. <laughs> Nereye gitti? Ay! Eşek arısı. Ya bir bir baksana. <laughs> Böyle güzel oldu değil mi Rabbiş?
Hı hı.
Çok da siyah oldu, dur. Heh. Heh, şimdi çok güzel oldu bak. Bak bak. <laughs> Nereye gittin kedi? Kedo. Aa, burada da bu dut var. Ben bir tane pembe yiyeceğim. Yiyeceğim.
Lina çok güzel siyah olanlar.
Hmm. Pembesi de çok güzel. Dut. İncir ağacı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, son bir tane daha yiyelim, tamam. Ay, yeter yeter. Arkadaşlar bizim dutlar bir başka.
Normal da siyah sadece.
Hadi gel yine aşırı Murat'tan doğru. Bak.
Hı hı. Oha, bana da ver. Kocaman kocaman toplamış arkadaşlar. Hmm, çok fazla tatlı.
Bak, bakın arkadaşlar. Bu kadarı.
Oha.
Gel.
Rabbi, hani nohut yedikten sonra karşıya gidecektik. Hmm, Rabbiş. Aksiyon dolu bir video olsun arkadaşlar.
Ben kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
<laughs> Ben kayınbabama yemek götürüp geliyorum. <laughs> Rabbiş nereye gidiyoruz?
Rabia buradaydı. İkimizin de ismi Rabia.
Yo, benimki Lina. Zaten biliyorsunuz. Ra- Rabia'nınki de Rabia.
<laughs> Rabia iki de Rabia nasıl bir şey oluyormuş?
<laughs>
Pisi pisi.
Pisi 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 pisi.
Kedim burada yapmış olabilir. Çünkü
Gel salıncakta sallanalım Rabbiş. Tamam, bu videoda bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Gel beraber videoyu kapatalım. El salla. Bay bay.